Selamun aleyküm emmi.
Ve aleykümselam, hoş geldin abim. Ne istersin?
Hoş bulduk.
Hamsi var, çinekop var, Malbora var, kent var. Ne istersin?
<laughs> Dur şu listeye bakayım.
Bak bak listeye mi?
Çinekop, çekir, palamut, çipura, levrek, mezgit, hamsi, istavrit, uskumru, tava, ne tavası?
Bak çipuralar, çipurayı tavsiye ederim. Şu anda indirimde abim.
A- Kalamar, karides, dolma, salata, kola.
Güzel abim. Abim senin meslek ne ya?
Ya dayı benim meslek bıçakçılık ya. Bıçak yap. Senin elindeki bıçağı kaç aldın sen?
otuz liraya aldım da.
Ben indirimdeydi on beş aldım. Za.
E, bize kazık yedik diye. Neyse abi.
Aynen.
Ne istersin?
Azıcık yedim.
Hamsi tava, çinekop, ee, levrek, mezgit, hamsi, istavrit, uskumru.
Abi tam bir. Oh.
Ee.
Abi şimdi sen ne önerirsin abi?
<laughs> Abicim ben sana şuradan bir palamut öneririm bak.
Tamam bir tane palamut yanına da şöyle bir
Dur bir saniye dur. Palamut, palamut önermem. En pahalısı hangisi? Ha sana bir şey.
Ah. <laughs>
Çinekop önereyim. Aynen çinekop. Aynen.
Çinekop.
Heh.
He.
Şimdi sana...
Ama pahalı değil mi biraz emmi ya?
<laughs> Ya ama ya lezzeti süper ya. Pahalı değil. Bak karşı dükkan yirmi beşe satıyor.
Bakayım.
Bizde yirmi.
Dur dur bir de onu ben bakayım. Dur sen. Yirmi. Sen kaça satıyorsun emmi?
Ya kardeşim bakma boşu boşuna yani şimdi.
De- Sen kaça satıyorsun emmi?
yirmi.
yirmi. Tamam. Ben bir karşı dükkana kadar uyuyup geliyor. Uyuyup uğrayıp geleyim. <laughs> Uğrayıp geleyim emmi.
Ya karşı dükkanda uyuma, gel burada uyu.
Geliyor hemen geliyor ben.
Tamam hadi uğra gel.
<laughs>
Manyak ya, kekleyemedik salağa. Neyse şu balıkları da doğrayalım.
Nasıl kavuşalım biz, nasıl kavuşalım? Göreslendim yarimi.
Heh, bu hamsileri de doğradık. Şurada yıkayalım abi.
Emmi.
He, hoş geldin emmi, buyur. Kaça satıyormuş?
Hoş bulduk da karşı dükkan on beşe satıyormuş, ben karşı dükkana gideyim.
Ya karşı dükkanla bura bir değil. Ona bayat satıyor. Bizimki taze bak, günlük geliyor abi. Abi dükkanımı niye dağıtıyorsun?
Ya hiç şu balığa bakmak istedim de bıçak sesi iyi çıkınca iyi oluyormuş balık.
Abim sen bak bak beni deli etme.
Ayıp.
Beni deli etme bak. Vallahi Allah'ıma kitabıma yakarım ha.
Abi bak şimdi seninle anlaşma yapalım. Sen bana bir tane hamsi tava ver, yanında da kola var. Artık kazıklamazsın umarım. Hadi bekliyorum masada emmi, hadi bak.
Tamam bekle hadi bakayım.
Çömeldim bekle hadi.
Ne kadarmış hamsi tava?
Hadi.
Ne kadar satıyoruz biz hamsi tavayı?
Hadi.
Ha, on bir liraymış. Yanına da bir tane kola kazıklarsak kaç?
Hadi.
Abicim sana bir yirmiye hallederiz onu be.
He.
Abi pahalı yok yemiyorum ben. Ben zaten tok.
Gel sen on dokuz yapalım abi. on dokuz, on dokuz. Otur abim otur.
yirmi lira olsaydı nasıl öderdik?
Otur abi otur. <laughs> Ha.
Oturdu ben bir otur.
<laughs> Çok güzel oturuyorsun abiciğim, getiriyorum. Dur hemen hazırlayalım şöyle.
Evet.
Heh, bitti.
Evet.
Buyur emmi, afiyet ol. Abi dileğime bıçaklama.
Bakayım.
Ha. <laughs> Bıçaklamayalım. Bıçaklama. Al abi. Afiyet olsun hadi. Kolay da getiriyorum ben.
Yiyeyim ben hemen yiyeyim.
Bizim dolaplar neredeydi ya?
Ham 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 ham.
<laughs> Emmi biraz daha terbiyeli.
<laughs> Tamam emmi kusura bakma, ben böyle yemek yiyorum ya.
Al sana kolay da getirdim.
Ya kola.
Dolabımız yok, kusura bakma al.
Ha, kola. Sen bana kolayı sıcak mı kola ama?
Ocakta ısıttım abi birebir. Afiyet olsun.
Ben mi yalnız vurma bak şimdi öleceğim. Yemek yerken ölüsü çıktı diyecekler.
Yok yok bir şey olmaz.
Ay. Ham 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 ham.
Emmi biraz sessiz ol, paket geldi ya. Efendim? He. Kahveye mi?
Ha.
Tamam, kahveye iki tane. Okey. La Yasin. Kahveye iki istavrit gönder koçum.
Yalnız çok güzel yapmışsınız, elinize sağlık.
Önemli değil abicim. Gel hesabı alayım güzel abim gel.
Yok daha bitirmedi. Dur bir dakika.
Ya hemen bitir şimdi, paranın geleceği şey oluyor ya. Ya şu atar da dükkanın önüne çekti.
Ham.
Vallahi döveceğim ben bu adam gelirse ya.
Otobüsü mü dayı? Ben de yorum.
Aynen ya, şerefsiz midir nedir? Dükkanın önüne çekmiş arabayı, kapatıyor manzarayı.
Ham ham ham. Ay!
Ne oldu güzel abim, hayırdır?
Tabaktan kıl çıktı.
Abi senin kılındır o, ben kılsızım.
<laughs> Nasıl kılsız olacaksın emmi? Ayıp.
Ya abi kılsızım.
Tabaktan bildiğimiz kıl çıktı. Hem de kadın,
Ya benim şeyimde bile kıl yok. Ne diyorsun sen?
hem de kadın saçı kılı. Hem de sarı. İkimize de sarı saç yok.
Sen bana pezevenk mi demeye çalışıyorsun?
Yok, bu masada önceden kız yemiş, temizlememişsin tabağı. Ayıp ayıp.
Abi temizledim ben, bak vallahi olay çıkartırım ha, adam ol.
Yalnız sıkıştım burada, çekilen mi?
<laughs> Emmi nasıl sıkışıyorsun ya? Çık git dükkandan, benim asabımı bozma ha.
Ya emmi bak sen bana on dokuz lira yapma. Saç kılı olduğu için on yedide anlaşalım. Hadi hadi hadi.
Abi abi on dokuzdan bir kuruş aşağı olmaz.
Ha, hadi on sekiz olsun.
Abi on sekiz buçuğa bağlayalım.
Tamam hadi hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
<laughs> Eyvallah.
Hadi.
Ver on sekiz buçuk, gel kasada ödemeyi alayım.
Gel ver. <laughs> Vereyim emmi.
Ver.
Al.
Eyvallah.
on sekiz buçuğu verdim emmi.
Tamam. Al. Oo!
Sen vurursun dikiş atarlar, ben vururum toprak atarlar emmi.
İşte işte bir balıkçının sonu. Balıkçının abisi balıkçının abisi bu olaya çok sinirlenir ve kardeşini öldüren haini bulmak ister.
Ver arkaya Samanyolu müziği.
O hain
La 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 la
her yerde kaçmıştır. Onu bulunca kurşun yağmuruna tutacaktır.
la la.
Allahu Ekber!
Aa, lan ben Allahu Ekber.
İntikam soğuk yenen bir yemektir. Dın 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 dın. Arkadaşlar.
Samanyolu oyunculuğu mu?
Arkadaşlar kardeşim sıkma. Her şeyi açıklayalım.
Hayır hayır.
Arkadaşlar biz bu balık olayını bulduk. Zula'da Trabzon Uzungöl map'indeyiz.
Aynen abi. Aynen.
Baktık çok güzel map. Biz savaşmayı bıraktık. Bildiğin gerçek hayat falan yaşadık.
Aynen.
Ee, ondan sonra Uğur dedi ki videoyu aç dedi, tamamen doğal olan dedi. Balık satıcısı oldum.
Aynen abi. Neredesin?
Ford Transit'in <laughs> çok değişik bir e, video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Çok yani ilginç bir video oldu.
Aynen abi.
Gerçekten her saniyesi bile doğaçlamaydı. <laughs>
Arkadaşlar tamamen yani yemin ederiz.
Hiç ezber falan yok. Tamamen doğaçlama.
Aynen.
Yani umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, çok alakasız bir şekilde video konusu çıktı.
Ve artı da arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenin, artık doğaçlama bir şeyler buluruz belki.
<laughs> Aynen aynen güzel oldu böyle.
<laughs> Aynen.
Tabi Samanyolu oyunculuğu, ona fazla laf yok.
Aynen.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Tamam.
Video beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum.
Bye bye.
Hoşçakalın.
<laughs>